Semra'nın Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de BİM'deyiz. Bakalım BİM'e neler gelmiş. Bakın böyle meşrubat bardaklarımız çok şıklar. Rengi de çok güzel. Bunlar 249 lira arkadaşlar. Şöyle iç içe geçiyor mu acaba bunlar da? Dur bakayım. Yok, geçmiyor arkadaşlar. İç içe geçenlerden değil ama rengi çok güzel. Bakın böyle aynalı takı dolabımız gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Şöyle komple de açılıyor herhalde. Bak şöyle. Çok güzelmiş. Bu da 249 TL arkadaşlar.
Şöyle.
Bakın bu şekilde açılıyor. Böyle çocuklarımız için arkadaşlar bileklik yapma seti gelmiş. Bunlar da 179 lira. Bakın her renk boncuğu var içinde. Şöyle çanta gibi. Bunlar 179 lira. Porselen kaşıklarımız gelmiş. Altılı set halinde. Şöyle onlar da 40 lira. Bir bakalım hele. Lav'ın çay bardakları böyle altılı 100 TL arkadaşlar. Böyle altılı bir setimiz gelmiş. Bakın şöyle 6 tanesi, bunlar da 109 lira. Böyle derin marka gene Lav'ın bir kasesi arkadaşlar. Bu da böyle 109 lira. Hisar marka bir düdüklü tenceremiz. Bu kaç litre? 6 litre böyle. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da 749 TL.
Çok güzel.
Evet. Orta boy yani. Fakirin dik süpürgesi şu şekilde arkadaşlar. V4 böyle. Bunlar da 5499 TL. Öyle kahve makinamız. Bunlar da 599 TL'ymiş değil mi oğlum? Aferin oğluma.
995.
Evet, çok güzel. Bu da değişikmiş ha.
Evet, kahve
Şeyi de değişik. Bakın bu şekilde bir setimiz arkadaşlar. Kahvaltılık çerezler için çok güzel porselen. Bunlar da 299 TL. Böyle kulaklıklarımız indirimde. Bakın şöyle 379 TL. Böyle yakından göstereyim size. Buranın blender seti arkadaşlar şu şekilde. Bunlar da 1299 lira. Aa, fanlarımız gelmiş. Gerçekten bende de var, bizim evde de var bundan. Kullanışlı oluyor yani bunlar. Ne kadarmış bunun fiyatı?
550.
Bunlar da 550 lira arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Böyle kocaman bir karnıyarık tenceremiz gelmiş. Şöyle onlar da 439 lira. Bakın bayağı büyük. Böyle göstereyim. Bunun markası neymiş? Ciğer mi?
Böyle 439 lira arkadaşlar. Öyle bebekleriniz için banyo, mama oturağı var arkadaşlar. Bakın eğer lazımsa bunlar da 199 lira. Şu şekilde. Bakın ışıklı klavyemiz. Şöyle eğer Bunlar da 199 liraya düşmüş BİM'de.
199 lira.
Kumtel'in böyle tost makinesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Gayet güzel. Bakın böyle bir mini fırınımız, airfryer'ımız arkadaşlar. Hava fritözü mini fırın bunlarda. Bunlar da 1599 TL. Şu şekilde özelliklerini de göstereyim size. Şöyle 1599 TL. Böyle piknik termosumuz bakın. Çok kullanışlı oluyor bunlar. Kendi evimde de kullanıyorum. 279 lira. Gayet iyi. 6 litreymiş bir de arkadaşlar. Böyle bir ayak bakım setimiz. Bakın törpüsü hepsi var içinde, tırnak makasından cımbızına kadar arkadaşlar. Bunlar da 249 lira. Şöyle göstereyim size açık halinde. Bakın çok güzel bir set. 249 lira. Böyle botlarımız indirimde. Bakın kadın botları bunlar. Gayet güzel, su geçirmez. Tabanları da bu şekilde. Bunlar da 179 liraya düşmüş arkadaşlar. Eğer bu şekilde kullanıyorsanız alabilirsiniz.
Çelik termos 250.
Böyle bir çelik termosumuz da var. Matmış rengi de çok güzel. 249 lira. Ahşap görüntülü bakın banyo setimiz de 290 289 lira arkadaşlar. Şu şekilde kapatmışlar, açıp gösteremiyorum. Bunlar da 289 lira. Ama iyiymiş ha fiyatı. Şöyle erkek terliklerimiz. Bunlar 119 lira. Şöyle göstereyim. Bu şekilde sevenler varsa eğer 119 lira. Kapı altları için bakın arkadaşlar, rüzgar önleyici. Bunlar da 34,5 lira. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün de BİM'deydik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. BİM'deki indirimleri kaçırmayın derim.
O kadar stres.